Of ya. Bu kız 2 like'ı asla ama asla hak etmez. Ne yapıyoruz? Ay ne bileyim bana yol. Çocuklar, nereye gitmemizi istersiniz? Yani böyle bir mavi asfaltiki falan. <laughs> Ne diyorduk? Ben sizi oraya götüremem. Götüre götüre parka götür. Ya onu çocuklar gitmesi gerekiyor. Biz niye gidelim? Evet baba, parka gidelim. Evet küçük abla. Evet gidelim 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 ne olur. Dur neredeyse bir sorayım. <coughs> Çilek! Ne oldu? Çocukları parka götüreyim. Tamam. Yani tamam. Hadi o zaman. Baba. Ne oldu kızım? Ben evde kalayım. Ne olur. Çilek. Ya ne çilek çilek ya? Çilek lafını öğrenmeye mi çalışıyorsun? Ne oldu? Şey, morcuk diyor ki işte kalayım, evde kalayım. Bilmiyorum. Yani ne bileyim ben kardeş. Kal. He, iyi o zaman. Ben de kalayım anne. Kal. Hadi ben de kalayım anne. Gitmiyoruz lan. Ya. Tamam ağlama ağlama. Öf. Gitmiyoruz. Ya. Siz bana sinir sıfatı mı getirtmeye çalışıyorsunuz acaba? He? Gitmezse gitmeyelim. Bana ne ya? Of. Ne güzel gidecektik. Bari ne olur Toy Shop'a gidelim. Ne olur ne olur. Tamam. Ama ablanız götürecek. Evet. Gidin bakalım. Çekil.
Hanginiz götüreceksiniz? Şimdi sen saçma sapan şeyler alırsın. Sen de çok pahalı şeyler alırsın. Ama ben gitmem. Ben de gitmem. O zaman sen gidiyorsun. Tamam mı? Neden ben anne? Çünkü canım öyle istiyor çiçek. Uf, tamam ya. Gelin. Öf. Hı. Hadi bay bay size, bay bay. Durun, para alın lan. Ha doğru. Baba çekil. O kadar da demedik. Öf ya, tamam. 2000 milyon TL'yi alıyorum. Yani doları. He, al kızım al. Hoppala. Şöyle koyalım. Hadi hadi gidelim. Ya bu ses ne arkadaşlar, sürekli zil çalıyor. Neyse. Hadi gidelim. Hadi gelin bakalım cücüler. Geldik. Aa, bunu hatırladım. Bu iki şey. Bunlar ne arıyor ya? Biz onları sattık canım ve senin burada ne işin var? Ay, oyuncakçıya gireceğiz demiştim. Aha, neyse. Neyse. Hadi istediğiniz alın çocuklar. Bundan istiyorum. Çocuğum sana mı dedi onu ya? Gel buraya. Ya of. Niye sattık ki onu? Çünkü paramız yetmedi. Yanlış girmişiz. Numara mı? Öf ya. Ne istersiniz çocuklar? Hı. Şu güzel. Ay tövbe bismillah. O ne?
Ya bu erkek oyuncağı ve çok korkutucu. Tövbe tövbe yarabbim. Tövbe tövbe. Çok korkunç. Neyse. Bundan istiyorum. Niye ben de bundan istiyorum. Lan sen onu nasıl taşıdın? Ben taşıyamıyorum. Allah Allah. Çünkü benim özel güçlerim. Şaka şaka hi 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 hi. Öf. Arkadaşlar bu arada bunun bir tane mor halini aldım. Mersin'e kuzenimin yanına gittiğimde. Onu arabada unuttuğum için sonradan alacağım. Yani arabada unutmuştum. Babamın arabasında unuttum. Yani bir yarına falan gelir. Yok, bu akşam gelir arkadaşlar. Neyse devam edelim. Hadi o zaman başka bir isteğiniz var mı? Hep bir de şu. Hayır. Mavi olan olsun. Mavi daha güzel ve daha tatlı. Hayır, sarı olsun. Ya mavi olsun. Sarı, mavi, sarı, mavi, sarı, mavi, sarı, mavi. Abla sen seç. Tamam. Bence mavi olsun. Hey hey hey. Of tamam ya, mavi olsun. Hı. Hadi gidelim kızım. Oy. Yani ağır şey lan. Lan mı bakayım ayıp. Lan mı ayıp? Ablam bana öğretti. <laughs> Öf. O ablam değil senin. Ne? Böğürtlen ablam neyse ya hadi. Anne bir şey yok ki. Şu devi istiyorum. Çekilin bakayım. Şu dev dinozor ne kadardı acaba? Ama ha o şey ya 3000 TL. Ha alalım o zaman. Tabii kızım alalım. Oy tövbe bismillah. Ya bana bir şey kalmadı, neyse ben de bunu. Ya param yok, bunu alayım. Evet bu ne kadar? Ya sıraya girin kardeşim, sıraya girin. Of ya. İlk biz şöyle. Geçin yanıma çocuklar. Şöyle.
Evet bu. Ve bunlar. Bip. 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 Bakıyorum. Tam 2000 TL. Ay çok ucuzmuş. Buyurun. Para üstünü verin. Oha oha. Ben bunun para üstünü nasıl vereyim neyse. Çıkabildiği kadar bir sürü hepsi. Alın. Evet bu kadar geldi. Ha. Tam olması gerekiyor zaten. Neyse. Hadi gidelim çocuklar. Uy, uy. Ya beni unuttunuz. Evet, ben ne alacaktım? La bunu almışlar. Ya yanlışlıkla onu geçmişiz. Ne kadar normal? Onu çıkarsak 1950 TL. Düt düt düt. Hele şükür. Hadi. Şöyle. Huya! Neyse. Bunu alacaktım. Ne kadar? Bip. 50 TL. Şöyle vereyim. Heh, tamam. Hadi anne. Alın. Bip. Buyurun para üstü. Tamam. Ya bunlar niye sürekli deyip duruyor Allah'ım ya Rabbi, salaklar bunlar ya. Mallar arkadaşlar, mallar. Neyse. Nerede kaldı bu çocuklar? Kapı mı çaldı? Çatlama çatlama ya. Birdland kapıya bak. Saniye ben bakıyorum. Çık çık. Ay çekil be. Öf. Anne özür dilerim. Anneye vurulmaz. Ne demek yani? Şaka şaka ya, düşüklü oldu zaten. Neyse hadi çocuklar gelin.
Ya bunlar gelemiyor ya. Allah Allah. İ. İ. Ol. Çocuğum koskoca parfüm ne alaka Toyshop'ta? Vallahi ben aldım. Çok güzel çünkü. Evet bunu şuraya koyabiliriz. Şunları da aldık. Bir dakika göstereyim. Evet. Parayı bırakalım şuraya. Böyle. Bundan aldık. Yani başka bir şey almadım. Anladın mı? Anne yani bu kadar bir şey aldık. Anladım. Anladım. Neyse. Hadi koyacak bir yer bulun şurayı. Neyse şuraya koyalım. Para var orada lan. Tamam be. Oraya oturuyoruz. Ya nereye koyayım ben? 1+1 ya. 1+1 bile değil. 1+0 ya. Yeni eve taşınak ya. Yeni eve taşınak lan. İt. Ya nereye koyayım? Şuraya koy. Orada nimetler var. Nimetler var. Yeter. Ben bunu nereye koyayım lan?